Ne yapıyorsun şu an?
Hiçbir şey yok. Rölantiye çekiyor. O kumandanın safe moda girdiğini.
Öyle mi?
Bak gitti. Hep aynı pozisyon. Yeri değişik. Bak gitti.
Abi yattığında mı oluyor hep peki?
Evet.
Abi o ama
Gitti. Bak anten pozisyonu değişti. Ayvayı yedi. Bu benim antenimde. Bak anteni düzelttim.
Abi şunu az dikerek yapmadın ama ya.
Al. Sen dik kaldır altından.
Hayır ama şey.
Dikilmiyor mu anten?
Bak anten dikiliyordu. Şimdi değiştirdim. Şimdi düzgün.
Şimdi gitmedi.
Şimdi düzgün. Demin hepten sapıttı canım dikince. Ya benim pigtail'de bir şey var. Kutsal abim getirirse anteni değiştireceğim. Muhtemelen düzelecek. Gitti.
Allah Allah. Öyle şey mi olur ya?
Dinle şimdi bak. Bu yüksekte yok. İniyorum. Biraz alçalıyorum.
Peki abiciğim. Güzel güzel. Rahatsın değil mi şöyle?
Yok gitmedi.
Gitmedi.
Gidiyor gibiydi ama belki pozisyondan dolayıdır.
Hayır abiciğim.
Kumanda almadı bir an ama pozisyondan olabilir.
Arabacı
Ahmet abi bak böyle gitmiyor.
O gitti. Gitti gitti gitti. Şimdi bakın.
Allah Allah.
Şimdi bak.
İyi vallahi gidiyor gidiyor kurt gene uçuyor adam yani aynı yer.
Sus ya, nazar etme be.
<laughs>
Gitti.
Allah Allah. Ahmet abi.
Onda başka bir şey var abi bunda.
Ben başka bir şey var.
Bu şey
Şimdi bakın.
İyi, iyi çabuk giriyor bari ya
Peki. Peki.
çabuk geliyor ha.
anasını.
Gitti.
Vallahi çabuk gir.
Evet, ben düşmeden iniyorum.
İn abi in, in boş ver ya.
İyi, çok gitti bu sefer.
<laughs> Çok gitti bu sefer ama antenle oynadım.
Abi sen antende
Ama senin dediğin o pozisyon olmadı Ahmet Bey.
O pozisyonda çok oldu da diğer pozisyonlarda da oldu.
Hayır, sen diyordun ya hani böyle 90 derece dönüyorum olmuyor.
Ha. Şimdi gitti. Antenle oynadık, muhtemelen ondandır.
anten niye aynı yerinde anten işte ya?
Ama oynadık böyle böyle dibinden oynadı ya şuradan. Olur olur.
Antende bir bok olmasın ya antende de.
Burada bir bok. İşte antende bir bok muhtemelen.
Evet belki de anten.
Şimdi Kutsal abimde şey varmış, anten varmış, tamam mı?
Tamam mı?
Onu bir değiştireceğim. Biz de öyle deneyeceğiz.
Anteni hiç çıkarıp oynadın mı? Ucuyla mucuyla bir şey yaptın mı?
Hayır, sadece arka kapağı açtım. İçeride ezilme yaptım bir şey.
He, he, he.
Hayır, çok temiz gidiyor. Hatta ben onu puntalamışım silikonla. Öyle.
Peki bunun range testi yok.